Evet, Cadde Spor kaptanı Musa ve Başkan Azat'la birlikteyiz. Başkan, senle başlayalım. Maç hakkındaki düşünceler nelerdir? Farklı bir galibiyet.
Öncelikle iki takımı tebrik ederim. Güzel maç oldu. Ee, geçen hafta aynı takımda oynadık. iki iki kalmıştık. O maçta Musa abi, Ufuk Özseçen gibi isimler yoktu. Ee, tabii bunlar kadroda kalite olan, kaliteyi gösteren topçular. Ee, bugün geldiklerinde kendileri de gösterdiler. Ee, biz has kadromuza geldiğimiz sürece burada e, net söylüyorum, her maça favori başlıyoruz. Çünkü çok güzel bir kadroya sahibiz. Ee, hem karakter anlamında hem yetenek anlamında. Ee, bütün maçlarımızı yendikten sonra playoff'ta e, tüm takımlara şimdiden başarılar diliyorum. Güzel bir playoff olacak. Gerçek anlamda bunu söylüyorum. Çünkü güzel takımlar var. E, herkes mücadele edecek, herkes emek verdi. Bu emeğin karşılığını almak için çok savaşacaklar. Ama e, bu bir gerçek. Biz burada bir tık öndeyiz. Önde olmamızın sebebi biz üç sezondur hani bunu kovalıyoruz, Antalya'yı kovalıyoruz. Çok emek harcadık. Bunun için de elimizden gelen her şeyin en iyisini yapacağız.
Teşekkürler başkan. Evet kaptan, senle duygular alalım, düşünceler alalım.
Geçen günlerde işte iki iki oynadığımız bir Kayan maçımız vardı. Ee, arkadaşlar bu maçın gerçekten ciddi olacağını biliyordu. Ve ona göre geldik, ona göre hazırlandık ve ona göre ilk yedi ile çıktık. Ve dokuz bir gibi net bir galibiyetle buradan ayrılıyoruz. Arkadaşların ayaklarına sağlık. Biz de kazandığımız için mutluyuz. Bundan sonra da kazanmaya devam edeceğiz. Ee, tek hedefimiz var, o da Antalya. İnşallah bu süreçte de devam ederek şampiyonluğa ilerleyeceğiz.
Teşekkürler beyler, iyi akşamlar.